Başımıza en büyük bela olan, bir yanı nimet, bir yanı musibet. Hayatımızı kaydıran olay. He? Bu alet. Cebimizdeki telefonlar, evimizdeki iPad'ler, artık televizyonlar çöpe attık. Televizyona ihtiyacımız yok. Bu bir nimettir kullanabilene, bu bir musibettir kullanamayana, içindeki belalara, fitnelere düşene. Kaç saatini veriyorsun kardeşim bu telefona? Otur bir hesap yap. Otur otur hesap yap. İzlediğin filmleri, izlediğin malayani, efendime söyleyeyim, sosyal medya diye Facebook'ta şurada burada boş boş işlere. Camiye gelemiyorsun. Niye gelemiyorsun? İstiyorsun. Bugün bir arkadaş öyle diyor. Hocam gelmek istiyorum ama sabah uyanamıyorum. Uyanamazsın kardeşim. Haramların içine düştükten sonra uyanamaz. Hocam gelmek istiyoruz ama olmuyor. Olmaz. Olmaz. Zikir meclisine gelemezsin. Çünkü kalplerimiz katılaştı. Kalplerimiz karardı. Öyle ben istiyorum geleyim. Ah olsa öyle. Ne güzel olacak. Ama öyle değil. Öyleyse şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şu alet bizim başımızın belası oldu. Hepimizin başımızın belası oldu. Ne yapalım? Yalvaralım, yakaralım, ağlayabilirsek ağlayalım. Bırakmayalım, pes etmeyelim. Düştük bir daha kalkacağız. Düştük bir daha kalkacağız. Düştük bir daha kalkacağız. Eğer kalkmak için mücadele edersek vallahi billahi tutarlar elimizden. Efendi Hazretleri öyle buyuruyor. Düştün, tutun kaldırın beni de çamurlu mamurlu kaldırırlar seni. Ama kendini bırakırsan trafikte gidiyorsun, araban arıza yaptı. Onu onaracak hiçbir araç gerecin yok. Bilgin de yoktur. Arabayı çektin kenara, ağacın gölgesinin altına, sandalyelerde serdin, kilimlerde serdin çay. Kimse gelip sana ya bir ihtiyacım var der mi? Demez değil mi? O adama bak ya keyif yapıyor. Pikniğe gelmiş. İşi iş der değil mi? Ama eğer insanlara bir el sallarsan, bir yardım talep edersen, kaldırırsan, kolları çevirirsen, bir şeyler yaparsan insanlar durur. Abi ne oldu, bir şey mi var, yardımcı olalım derler. Allah'tan yardım isteyelim ya. Düştük, battık biz. Battığımız halde sanki yayladaymış gibi, sanki villada yaşıyormuş gibi yaşıyoruz. Battık. Gelin Allah'a yalvaralım. Allah'tan niyaz edelim. Hem de ne zaman? Bugün, bugün, yarını bekleme. Yarın yapalım. Yarın şeytanın en büyük tuzağı. Helekel müsevvifun, erteleyenler helak oldu. Erteleme. Bugün, bugün. Hemen kararını al. En azından şu günler geleceğim. Sabah camide namazımı Allah'ın izniyle kılacağım. Azmet, gayret et. Düştüm bir daha olmadı. Bir daha kalk. Bir daha olmadı. Bir daha kalk. Vallahi billahi muvaffak olacaksın ya. Eğer azmeder, gayret etmeye devam edersek.